Beşiktaş. Larin bugün dört gol kaydetti. Gol dakikası iki idi. İlk perde açıldı. Akintola'nın kendi kalesine attığı golle ve ardından bu gol yağmuru devam etti. Muazzam bir performans, müthiş bir başlangıç. Maçın ilk otuz dakikalık bölümün içerisinde de Beşiktaş hem goller kaçırdı hem gol attı ve belki de daha fazla, daha farklı bir skorla bitebilecek bir mücadelede yedi gol atıldı. Beşiktaş'ın bu muazzam performansını değerlendireceğiz. Özet görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. Maç sonu açıklamalarını konuşacağız. Şampiyonluk yarışı ile ilgili olarak değerlendirmelerimizi de sizlere yansıtmaya çalışacağız. T F F birinci Lig'de de bugün yine otuz üçüncü hafta maçlarının heyecanı T R T Spor'da sekiz karşılaşma dönüşümlü olarak yaşandı ve ilk üç sıradaki takımlar haftayı galibiyetle kapatırken şampiyonluk yarışında final son haftaya kaldı ve bu maçlarla ilgili olarak hem özet görüntülerimiz var hem de aynı zamanda mücadeleleri de değerlendireceğiz yorumcularımız Ali Gültiken ve Tümer Metin'le birlikte. Sizler de Beşiktaş'ın yedi sıfırlık galibiyetini sosyal medya üzerinden bize değerlendirebilirsiniz. Bu geceki manşetiniz ne olacak bu farklı galibiyetle ilgili olarak ve aynı zamanda maçlarla ilgili yorumlarınızı da dile getirebilirsiniz. Instagram ve Voley ve Twitter hesaplarımızdan. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ee, yani ben artık belirli bir zamandan sonra not almayı bıraktım.
Aynen.
Çünkü her pozisyon gol atağı oluyor, gol pozisyonu oluyor. Zaten sonrasında goller de akın akın gelmeye başladı. Ve bir kağıt değil, ikinci kağıda bile geçiş yaptığımda zaten her şey tamamen bitmişti. beş sıfırlık bir performans, Larin'in dört gol attığı karşılaşmanın hemen gollerini de sayayım ben. İkinci dakika Akintola kendi kalesi, on bir, on dört, elli beş, altmış beş Larin, otuz sekiz N'Koudou ve kırk dört Rıdvan'ın attığı goller. Buyurun sizlerden manşeti alalım.
Kısa kes, şampiyonluk havası olsun.
<laughs> Tümer Metin,
Güzel bir şey. Önce bir güleyim müsaadenle öyle abi. Beğendim manşeti. Aması yok, acabası yok, şampiyon gibi.
şampiyon gibi. Herhalde öyle tahmin ediyorum ki yani bugün Beşiktaş şimdi otuz yedinci hafta otuz yedinci maçını oynadı. Artık üç maç kaldı. Son üç karşılaşma itibariyle galibiyet serisini de devam ettirdi. Üçer üçer atmıştı ve bugün itibariyle de yedi gol kaydetti. Aslında geçtiğimiz bu üç gollü maçlardaki performansının bu kez gole yansımış halini gördük. Yani ritmini bulmuş olan bir Beşiktaş'tan bahsederken daha farklı gol, daha farklı skorlar ortaya çıkabilir demiştik. Bugün o gün oldu. Ee, müthiş bir performans, ne diyebiliriz ki yani Beşiktaş'ı tebrik ederim.
Evet.
Yani bu akşamki galibiyetinden, sadece bu akşamki galibiyet değil, sezon itibariyle bir takım şampiyonluğa ancak e, ne kadar inandığını, şampiyon olmak istediğini ne kadar fazla gösterebilirse bugün göstermiş oldu bütün kamuoyuna.
Evet. Ya şampiyonluk havasından girdik. E, şampiyonluk havası böyle bir şey Ersin'cim. Yıllarca e, içerisinde bulunduk. E, bu noktaya geldiğiniz zaman rakibin kim olduğu, kimin oynadığının, e, hangi taktikle hangi sistemle oynadığının veya sende kim eksik, kim fazla, kim sakat, kim cezalı, bunların hiçbir tanesinin öneminin olmadığı bir noktadır. Yani bu şampiyonluk coşkusunu yakaladığınız, hissettiğiniz, heyecanlandığınız noktalar. Ve Beşiktaş bunu takım olgusu içerisinde gerçekten e, çok iyi bir noktaya taşıdı. Özellikle son bir hafta içerisinde oynanan maçlara baktığımız zaman e, Kayserispor, Rizespor ve e, Hatay maçları hakikaten e, çok başlangıçta sanki böyle e, kağıt üstünde ya zorluk derecesi yüksek olabilecek maçlarmış gibi dışarıya mesajlar veren maçlar olsa da saha içerisinde bunların aslında Beşiktaş açısından ne kadar kolay, ne kadar bol pozisyonlu, ne kadar çok gol atarak geçtiğini hep beraber izledik. Bu akşam da bence bunun pik noktası oldu. Yani e, çok etkili e, hücum silahları olan, ligin içerisinde e, iki tane on beşi geçmiş forvet olan Diouf ve Boupendza gibi, Akintola gibi çok iyi bir e, kontratak oyuncusu olan bir takıma karşı Beşiktaş bunları tamamen etkisiz hale getirirken kendi de oyununu çok etkili bir şekilde ortaya koydu. Yani ilk yarıda beş tane gol var ama herhalde bir sekiz dokuz taneyi falan çok çok rahat bir şekilde Fenerbahçe e, bulabil şey Beşiktaş bulabilirdi. E, baktığımız zaman kalecisinin, Hatayspor kalecisinin aslında bu skoru biraz buralarda e, tuttuğunu da gördük. Şimdi e, genel itibariyle dönem dönem sezonun içerisinde aslında Beşiktaş'ı taşıyan oyuncunun Aboubakar olduğunu hep altını çizdik. Çünkü oyun genel olarak tempo itibariyle onun üzerinden dönen bir oyundu. E, sonrasında e, Cenk bu işin içerisine katıldı ve Beşiktaş bir noktaya kadar geldi. Tabii o hem Aboubakar'ın hem Cenk'in e, sakatlığıyla beraber Beşiktaş kendi içerisinde bir e, soru işareti ve bir bocalama yaşadı. Aslında baktığımız zaman bir iki maçlık olan süreçten bahsediyoruz. Sonrasında burada aslında bir cümle kullanmıştım. E, o süreçlerin sonrasında kaybedilenlerden, puanlardan sonra. Şimdi artık Sergen Hoca bir yeni bir oyun bulmalı. Yani burada e, Aboubakar yok, e, işte Larin yok, tamam Cenk yok, yok, yok ama elde bir takım oyuncular var. Yani bunlarla neyi ortaya çıkarabilir, en iyisini e, yapabilir noktasında yeni bir formülasyon bulması lazımdı ve buldu. Ve herkesi memnun eden, herkesi mutlu eden, herkesin e, izlemekten keyif aldığı ve Aboubakar'ın, Cenk'in, hatta bu maçta Larin var ama iki maçtır da Larin'in yokluğunda sanki hiç bu oyuncular sezon içerisinde yokmuş, bütün sezonu bu kadro taşımış gibi müthiş performanslar izledik. Ya bu aslında e, hem oyunun gücünü ortaya koyması açısından önemli ama bence teknik direktör farkını da ortaya koyuyor. Yani Sergen Hoca'nın e, sezon içerisinde krizlerdeki doğru dokunuşları, zamanlamaları, doğru oyun seçişleri, doğru oyuncuları doğru pozisyonlardaki oynamak, oynatmaktaki kararlılığı ve bir üstüne koyarak da kamuoyunu ve Beşiktaş camiasının toplumu yönetebilme becerisi Beşiktaş takımını hakikaten çok farklı bir hale getirdi. Ya bugün güle oynaya oynayan, e, çok coşkuyla oynayan, çok e, hissederek oynayan, artık tribünüyle, yani tribündeki oyuncusuyla, sahadaki oyuncusuyla, kulübesiyle beraber artık bu işi bitirme noktasına getirmiş bir Beşiktaş oyunu izledik. Hakikaten e, takdire şayan.
Tümer Metin, sizinle devam edelim.
Biraz manşeti açmak isterim. Aması yok, acabası yok, şampiyon gibi dedim manşette. Ali abinin özetleri doğrultusunda onları da harmanlayarak hepsi beraber olsun. Önce şunu söyleyeyim. Not almayı bırakıp keyifle maçı izledim. Yani onuncu dakikadan sonra böyle yağmur gibi gelen Beşiktaş kaleme attım ve keyifle maçı izledim.
Tümer'cim otuzuncu dakikada otuzuncu dakikadan sonra maç yazısı yazdırdım. Yani herhalde <laughs> uzun dönemdir <laughs> tarihin tarihin tarihinde herhalde olmayacak bir şey.
Tarihin, tarihin en çabuk yazısıdır değil mi?
Yani sonra düzelttik tabii şey içerisinde ama ya bitti otuzuncu dakikada maç.
Tabii.
Maç o, hocam şöyle, e, siz biraz geç geldiniz ya.
Ya skoru <laughs>
Ben dedim ki Ali Hoca hala maç yazısını yazdırıyorsa yok artık dedim.
yok yok yok.
Yani bu kadar da olmaz herhalde dedim.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Yani maç yazısını çok erken bitirdik.
Çünkü maç yedi olmuş. Hala hoca dedim acaba yazısını mı yazdırıyor diye düşünmedim değil.
Aynen. Yok, bir yandan yayını <laughs> seni izliyoruz yayında.
<laughs>
Gireceğim mi girmeyeceğim mi ona göre hareket edeceğiz. Çünkü canlı skor vardı arkadaşlar, İbrahim falan.
Ali abi kuruma gelmeden Tuğba şey dedi otururken odada. Konvoyla gelir Ali abi birazdan dedi. <laughs> Beşiktaş şampiyonluk konvoyuyla. Şu önemli. E, notlar aldığım tek not şu. İlk on beş dakika itibariyle. Bazen topun arkasından koşmaktan yorulursun. Bu çok sıkıntı verir oyuncuya sahanın içinde. Bazen de pozisyona koşmaktan yorulursun. Bugün kırk birinci dakikada Ghezzal ceza sahası içinde gücü biterek düştü. Yani pozisyon itibariyle gücü biterek. Çünkü o dakikaya kadar o kadar efor sarf ettiler ki pozisyona gitmekten çekiyordu oyunu, oyun da içine çekiyor oyuncuları. Bunu şampiyonluk coşkusuyla, bunu istek ile, bunu adını koyabileceğiniz bir milyon parametreyle özetleyebilirsiniz. Şimdi şurayı açmak isterim. Aması yok. Niye aması yok? Ee, işte Aboubakar üzerinden bir oyun anlattık. Zaman zaman da teknik adamlarımız bahaneler üzerinden maçları yorumlarlar, haftayı yorumlarlar. Sergen Hoca hiç bunları yapmadı. Aması yok, Aboubakar yok. E, tamam Larin oynar. Ama Aboubakar gibi olur mu? Oldu. E, Larin yok, Aboubakar yok. E, Gökhan Töre oynar. Sergen Hoca öyle söyledi. Var adamımız, oynatırız birini. Yeter ki oyun doğru olsun dedi. E, ama Aboubakar gibi, Larin gibi olur mu? Gökhan Töre de oldu. Bahaneleri üretmeden, hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan, inandığı, güvendiği oyunun arkasında durarak haftaları kotardı. Peki acabası yok.
E işte Rize'ye gidiyor, zor deplasman. Acaba takılır mı? Yok, takılmaz. Oyun başlıyor. Başlama düdüğü, Beşiktaş gümbür gümbür. E içeride oynuyor Rize maçı sonrası Hatay. E zor deplasman. Şey, e, zor takım. Ligin önemli takımı. Hücum hattı çok iyi. Acabaya gerek yok. Bir oyun başlangıcı, ben şampiyon gibi oynarım. Ben şampiyon gibi alırım oyunu başlangıcı. Şimdi bütün bunlar yanına geldiğinde de şampiyon gibi manşeti gibiyi de şundan ekliyorum. Şampiyon diyeceğim ama yani futbolda da son üç haftada bence değişmez ama değişebildiğine şahit olduğumuz kadar deneyimimiz de var.
Tabii tabii.
O gibiyi de o yüzden ekliyoruz. Ee, temel geneli içinde şunu söyleyelim. Bugün Rozier'in sağdan kesip Rıdvan'ın attığı gol, yine Rozier'in sağdan kesip Larin'in ikinci direkte dokunduğu oyunun genel tanımıydı Beşiktaş'ın sezon açısından. Yani çok gol buldular bu şekilde.
Evet.
Bir şekilde burada kısa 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 oynayıp terse oynadıktan sonra oradan bir boş ucu oyuncu hücuma çıkarıp ondan sonra da mahalle içeri çoğaldıkları ve pozisyonu tamamladıkları, hatta pozisyonu bitirdikleri, sonra gelip pozisyon aldıkları, akan oyunda da kaybedip Beşiktaş'ı farklı kılan şeyleri anlatıyorum. Kaybettiği dakikada Josef gibi, Atiba gibi de basıp alan oyunculara sahip olup topu en kısa sürede rakibinden aldığı için fark yaratan bir Beşiktaş izledik. Önce oyunu bulacaksın. Yani Ali abiyle de yukarıda şunu konuştuk. Dedik ki geniş kadro mu, on üç on dört kemik oyuncu mu? Bu da beraberinde gelen tartışma. Çok geniş kadroların da iş yaptığına şahit olduğumuz zamanlar var. Ama on üç on dört kemik oyuncudan yüzde yüz yedi sekiz tanesinden performans alırsan orada da fark yarattığını Beşiktaş'ın gördük.
Ömerciğim, kemik oyunu e, bulmak en önemli şey biliyorsun. Yani güçlü oyunu bulabilmek.
İskeleti, kemik oyunu.
İskele, yani kemik oyun derken şundan bahsediyoruz.
Tabii.
Takım ne oynuyor ve nasıl oynayacak? Bu oyun içerisinde oyuncuları koyduğun zaman belli bir noktaya getirdikten sonra aslında e, Beşiktaş'ta bu sezon yaşadığımız gibi e, oyuncu da bu işe sahiplendiğinde çok başka bir şey ortaya çıkıyor.
Doğru.
Şimdi e, Tümer bunu söyledi, oturduk konuşuyoruz falan. Ben de Galatasaray örneğini verdim. Aslında Galatasaray'da e, ilk yarıda belki istediği oyuncular yoktu. Devre arasında çok etkili oyuncular aldı. Yani Mustafa Muhammed'in gelmesi, Onyekuru'nun gelmesi, Yedlin işte e, Fernandes falan, e, Halil gibi keza aynı şekilde. Fakat bu gelen oyuncular bir iki maç e, dört iki üç bir ile oynadı. İşler iyi gitti. Falcao'nun gelmesi, çift santrafora bir dönüş, Galatasaray'ın iki maç puan kaybetmesi bir anda oyun oyunu da bozdu, oyuncuyu da bozdu. Yani aslında geniş kadro dur, grubu bozdu yani baktığımız zaman.
Grubu da, grubu. Şimdi oyuncunun sahiplenmesine bir spesifik örnek vereyim. Bu içeriden alınmış bir bilgidir. Ee, çok yapmam bu işleri ama tam yeri geldiği için söylemek istiyorum. Rize maçında Mensah oyuna giriyor.
Rize maçında Mensah oyuna giriyor ve bir top kaptırıyor, peşinden kovalamıyor. Bir top daha kaptırıyor, yine peşinden kovalamıyor. Yani normalde grubun içerisindeki diğer oyuncuların gösterdiği reaksiyonu göstermiyor. Tamam mı? Josef, Josef de Souza bu sene Beşiktaş takımının içine katılan bence sezonun en önemli oyuncularından bir tanesi. Oyunu anlatırken başrolde anlatacağımız oyun.
Sezonun on birinde koyacağımız bir isim.
Bir isim tabii.
yüzde yüz yazacağımız isimlerden bir tanesi. Josef de Souza maç sonu Mensah'ın üstüne yürüyor. Soyunma odasında. Araya falan giriyorlar. Nasıl kaptırıp koşmazsın diye. Şimdi bunu kötü bir örnek olarak anlatmıyorum.
Tabii.
Yani kavga etmişler, aa orada işler karışık diye anlatmıyorum.
Sahiplenme.
Oyunu sahiplenmesi adına, takımı sahiplenmesi adına verdiğim bir örnek bu. Yani nasıl peşi, kaptırdığın topun peşinden koşmazsın, nasıl yükü <clears throat> başkasının üzerinden almazsın diye üstüne yürüyor. Şimdi bunu yapan zaten bir, bir figür daha var orada. Atiba senelerdir bu donanımla köklerini saldı ve herkes etrafına topladı. Arkada Josef, önde Larin kariyer sezonu yaşıyor. Aboubakar yüzde yüz katkı aldığınız. Bu taraf Ghezzal, yani nasıl kiralık, nasıl bıraktın, nasıl geldi yolu düştü, nasıl geldi bu performansı verdi, seneye nasıl tutarsın? Beraberinde gelen soru işaretleri şimdi. Ee, öbür taraftan bakıyorsun, e, Mensah'ı dışarıda bırakırsam ben Ljajic'i de bırakıyorum. Kimileri Ljajic de performans verdi diyebilir. Ben Ljajic'i de bırakıyorum.
Bugün de çok iyi.
Ljajic'i de bırakıyorum dışarıda sezon geneli için. yüzde yüz performansla oynayan bir grup. Bugün Rıdvan'ın da gol atmasına, çorbada tuzu olmasına, coşkunun içine katılmasına ayrıca sevindiğimi ifade edeyim.
Doğru. Rıdvan da demişken çok mutluyum diyor, ilk golünü attı değerli izleyiciler ki topla ilk buluşması oyuna girdi. N'Koudou'nun bir sakatlığı vardı, kırk üçüncü dakikada çıktı ve onun yerine oyuna girdi. Bu hisler tarif edilemez. Bunlar paha biçilmez şeyler. on iki yılımı verdiğim Beşiktaş'ta hayalini kurduğum A takımla gol attığım için çok mutluyum. İnşallah bu sezonda güzel bitecek. Ersin on yıllık arkadaşım. Hep onunla birlikteyiz. Onun başarısı benim başarım. Benim başarım da onun. Birbirimiz için çok mutlu oluyoruz. Ağabeylerim de geldi, beni tebrik etti. Gözlerim doldu. İnşallah daha nice goller atarım. Yani özetin içerisinde bu kadar tabii pozisyon, bu kadar golün içerisinde yer alacak mı bilmiyorum ama arkadaşlarımdan rica edeyim. E, Rıdvan gol attıktan sonra tüm takım halinde beraber o sevinci, belki Beşiktaş iletişimi de paylaşabilir o fotoğrafı. Çünkü Ersin de kalesinden koştu. Herkes bir aradaydı. Herkes Rıdvan'ın yanındaydı ve onu kucaklıyordu, öpüyordu. O golden dolayı tebrik ediyordu. Rıdvan ilginçtir. İki sezon önce Şenol Hoca e, yedi yedi iki biten, yedi iki bitmişti Çaykur Rizespor deplasmanı, hatırlıyor musunuz? yedi iki
Evet hatırlıyorum.
Hı hı hı.
miydi, yedi üç mü?
Ljajic muhteşem oynamıştı orada.
Ee, o karşılaşmada son bölümde Şenol Hoca oyunu almıştı.
Hatırlıyorum.
İlk kez A takım formasını o zaman giymişti Beşiktaş'ta ve ilk golünü de yine yedi gollü bir e, maçta atmış oldu. Yani ilk formayı yedi gollü bir maçta e, giydi. İlk kez de golünün de yine yedi gollü bir maçla beraber yaşamış oldu o heyecanı.
Ya çok iyi, çok iyi bir örnek. Gerçekten Ersin'le ikisi e, sezon içerisinde Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş iki oyuncu olarak e, sorumluluklarına müthiş sahip çıktılar ve çok doğru karakterler e, örnek olarak gösterebileceğimiz şekilde etkili karakterler olarak bence futbolun içerisinde kendilerine e, güzel de bir yer buldular. Ersin'i ayrı takdir ediyorum. Çok kolay değil. Gencecik bir oyuncu bütün sezon boyunca e, zor dönemlerin içerisinde, krizlerin içerisinde ayakta kalıp bir de şampiyonluk sürecinin içerisinde, o baskının içerisinde de ay bunların ikisi çok zıt şeylerdir ama ikisinin de baskısı çok ağırdır. Ve bunların içerisinden dimdik bir şekilde ve başarılı bir şekilde Beşiktaş'ın kalecisi olarak sezonu bitiriyor. Bundan sonra da mesela oynar hadi bu sezonu bitirdik değil. Bundan sonra Beşiktaş'ın bir numaralı kalecisi olacak. Önümüzdeki senede devam edecek noktasında bakacağımız bir oyuncu.
Evet.
Şurası da güzel tarafı Rıdvan için Ali abi. Ersin bu duyguyu yaşamaz. Ersin sezon başından beri kalede ve güvenildi. Çok da iyi işler yaptı. Rıdvan zaman zaman oynadı, zaman zaman oynamadı, zaman zaman oturdu. Tabii genç oyuncu buraları dert edecek düzeyde değil henüz. Kadronun içinde olmak yeterli gelebilir ama içten içe futbolcu çorbada tuzum olsun, benim de bir katkım olsun duygusu yaşayabilir. Bugünkü gol o yüzden onun coşkusunu yukarı taşıyan bir şey olmuştur.
Ya ben şeyini de çok seviyorum.
Doğru.
Yani mesela e, böyle genç bir oyuncunun e, sahanın içerisinde bu kadar sakin olması, oyunun içerisinde coşkuyla beraber sakin kalması, doğru pozisyon e, alabilmesi, topu aldığında yani böyledir. E, çok kolay kolay beklerden böyle çok ekstrem oyun kurucu işler bulmak kolay değildir. Çünkü önceliği onun savunmadır ama Rıdvan'ın öyle bir yönü de var. Yani savunmada ya mesela alıyor topu bir playmaker gibi oynuyor.
Bugün önde oynadı mesela.
Yani mesela birinci, ikinci, üçüncü pozisyonu görerek e, ya bazen pas atıyor, bazen dip pas, ne zaman duracak, ne zaman çıkacak, ne zaman adam geçecek. Bunların hepsi hakikaten çok önemli yetenekler.
Ben Şenol Hoca'nın Avrupa Şampiyonası için Rıdvan'ı kadroya alacağını düşünüyorum.
Ya inşallah.
Euro iki bin yirmi yani bu yaz on bir Haziran'da başlayacak olan Avrupa Şampiyonası için Rıdvan'ı da A milli takım kadrosuna dahil edeceğini düşünüyorum.
Bence Gökhan Töre de Gökhan Töre de göz kırptı yani.
Geniş kadroya mı? Yoksa şampiyonaya getir.